Cümleten selamun aleyküm kıymetli takipçilerimiz kanalımıza Nuriye ablanın evine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli arkadaşlarım. Nurip ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin sizlere. Annene doğru gel de görünmüyor sen. Kocuğunu çıkar.
Değil mi yani?
He.
Çocuğumu çıkarıyor oğlum ev sıcak oldu vallahi.
Kocuğunu çıkar ev sıcak. Ondan sonra arkadaşlar Nuriye ablamın da bu doğum günüymüş. Hem ziyaret hem ticaret. İlle annen al gel kız akşamına ne arayayım ben orada dedim.
Doğum günün kutlu anne.
Gel kardeşim gel dedi vallahi. Bak hele bir yaş pastaneyi nasıl almış. Allah razı olsun Nuriye bacımdan.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Afiyet olsun.
Nice yaşların olsun. Ben bir şuradan bir yiyeyim. Siz konuşun sıra sizde.
Amin inşallah.
Afiyet olsun ye bari.
Selamun aleyküm. Değerli takipçilerimiz nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyi canlar. Vallahi Rafet gelmiş, Riyam ağlam gelmiş, Mevlütcan gelmiş. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Yani çığırdım Rafet dedim gelin dedim.
Onlar kanalımda bozuldu diye onu ayarlıyordu.
Ha kanalımı da ayarlamaya geldi çocuk. Allah razı olsun ellerine kollarına sağlık. Buyurun gelin can dostlarım çay içelim. Pastamız var, mısırımız var, çekirdeğimiz var.
Hepsi var.
Yiyelim gelin vallahi. Hep beraber olsun inşallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yazdık ev yaptırdı, bak yaptırdı. Gelemedim, gidemedim. Acık akrabamız olur annesi. Kerziban bacım.
Rafet şekerini attı.
Ta çocukluktan beri Kerziban
Şekerini, şekerini
Şekerimi attım.
bacıyla biz akrabalığımız
Arkadaşlıktı.
Attım şekerimi ya.
var. Annesiyle annem, bununla da ben. Onunla Nuriye de yani kızımız sayılır, ev- evladımız. Arkadaşlar ev yaptırdı, evine gelemedim.
Buraya çekelim.
Onda YouTube'u bozulmuş, akşam aradı dün. Yarın gelelim annem dedim. Ondan sonra Rafet de işteydi, akşam gene söyledim. Rafet'e de deyince dedi ki anne gidelim dedim. Ondan sonra Mehmet evi hayırlı olsun dedik. Hem de YouTube'unu yaptırmaya geldi.
Pasta boğazımdan geçmedi.
Hem doğum
Hep beraber şöyle olsun dedim.
Ondan sonra pasta yapmış. Yaş pasta yapmış, doğum günü yapıyormuş. Onun için tek geldik. Nasip bizimmiş. Rafet oldu, ben oldum, Mevlütcan oldu.
Afiyet olsun vallahi. Nasip.
Annesi var, biriktik, oturuyor arkadaşlar.
Ben çok çabaladım vallahi kanalına iyi.
Eyvallah Allah razı olsun
Ondan sonra misir patlatmış,
Her zaman dir Kezban hala.
ablamdan.
ayçiçeği kavurmuş, kek yapmış, çay demlemiş, ne varsa evinde ortaya hazırlamış.
Mısır patlatması. He.
Sağ olsun, var olsun.
Sağ olun.
Değerli dostlarım, kıymetli bacılarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım.
Siz de sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah sizden razı olsun, sağ olun, var olun. Bizi sorduğunuz için, bizi andığınız için, bizi sevdiğiniz için. Biz sizlere yani arkadaş gibi gördük, arkadaş olduk, güveniyor, sığınıyor.
Sığındık de.
Sizlerin sayesinde yaşıyor değerli dostlarım, kıymetli bacılarım.
Allah razı olsun hepsinden vallahi.
Nuriye'mizi
İyi ya.
Vallahi Allah razı olsun.
iyi yazdık, kimseye bir zarar ziyan yok.
Sobayı kapat.
Bir bir şeysi yok, Allah razı olsun yazdık.
Anam nasıl sıcak kızıyor, sıcak kızıyor iyi.
İki kızı vardı, gelin
He, canı kızıyor.
Carı kızıyor, carı soğuyor.
oldu gitti.
He, öyle oluyor gel.
Babası arsa verdi buraya evinin yanına ev yaptırdı. Ne yapsın yazdık.
Annene Annene doğru çıkmıyor.
Allah razı olsun.
Bak görünmüyor sen ince görün ha.
Ha girip çıkıyor inci kal.
Sen ne ordun ha Kezban hala?
Vallahi çok şükür rahmetim iyiyim.
İyi misin?
He, gidip çıkıyor.
İyi bir de sen selam ver benim kanala.
Selam aleyküm arkadaşlar. Buyurun gelin çay içelim, sohbet edelim.
Hoş geldin.
Bu on Kezban halam kız hoş geldiniz diyor ha kız hoş geldiniz dedi.
O başlarken bize hoş geldin.
Abo. Arkadaşlar bu onda Kezban halam konuşsun benim kanala.
Ee,
Sadece ben Nuriye'nin kanalına konuşacağım. Gıcık bunlar benim kanala konuşsun.
Vallahi hoş, hoş geldiniz, seva geldiniz
Konuşuruz vallahi niye konuşmayalım kardeşim.
Hoş bulduk Kezban hala.
Rafet'im, ablacığım.
sağ ol bacım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kezban bacım. Sağ ol. Allah senden razı olsun.
Vallahi, al sizden de Allah razı olsun.
Annem dedi ki Allah'ını seversen Kezban bacıma bir götür beni dedi.
İpiydi görüşmeye şöyle.
Kaç sefer dedim sana bir yaman ayağı anamın yanına getir diye.
Ee, ta bildirden beri. Bir sene mi oldu, iki sene mi oldu?
Al getirdim işte.
İyi.
İyi ettin vallahi sağ ol teşekkür
Ne
Bir sene bir de şu
ederim.
oluyor?
Nafiye var ha.
He.
Nafiye'yi de çok özlüyorum.
He, şey
Bir de o gelse bir günde bir şey
Şey,
Arif Çavuş'un ne
etsek de konuşsanız.
Arif Çavuş'un gelin Nafiye var ya, onunla da çok iyi
He, he.
Ben telefonda
arkadaşıydık.
Ya ben çok işlemene işledim bacıma.
görürüm ben diyeyim.
Vallahi çok iyi arkadaşıydık.
Bacım beni sever. Buna takım yaptım ben.
Bana şey yaptı, işlemeler yaptı gelin kızı kan benim.
Ya.
Nişanlı yıkan. Buna işleme işledim ben.
Gelin kızıydın.
Karevlet ya, kıllet tabi yastık.
He.
Takım yaptım ben.
İşleme ne dedin?
Yastık kare, şeylere takılan, karevliğe takılan etek,
Yastık, yastıklara takılıyor ya yün.
He, işleme.
etek, e, etek, yastık, pa- patiska işledim ben buna.
He.
Bak, halam getirdi, işledim.
He.
O zaman öyle değil.
Hı hı.
İnce işleme ne yok yine öyle yapla.
Yok be.
O zaman öyle işte diyorlardı, düğünlere konuyordu.
Senin gününde de vardı değil gelin olduğunda.
He, vardı benim günümde de vardı.
Çamaşır kollardı, iyi bacı anlatsana, evet çamaşır.
Çamaşır konurdu öyle. Önce çamaşır konurdu öyle. Evet onda.
50 tane padilatına 50 tane
Biliyorum.
He.
yastık çorap konacak.
50 dimili katılırsa 50 tane etek işlenirdi.
Yastık konurdu işlenirdi şöyle.
O neydi ya sen diyorsun onu da sana.
Moda.
He, hala bacı oynar gibi.
Karelge etek işlerdi.
Ne?
O ne
Karelge
O dimlik mesela o zaman kaç liraydı?
öyle?
İşleme pahalı
He.
Na,
olurdu.
Aman işte.
namazlık işlerdik, öyle namazlık satılmaz ya elde işlerdik.
Namazlık.
Kaza korerdik damata evvel.
He.
Şimdi iyi oldu ya, değil mi?
Şimdi iyi tabii canım. O zaman böyle, o zaman göz
Allah.
Gidiyorsun markete şeye.
nuru. Bacı göz nuru döküyorduk o zaman böyle birer birer inneyle.
He. Çıranın şeyinde, şeyinde işleme işlerdim.
He
Sıra
Şu kaç,
lamba.
ne?
kaç çırası olurdu şöyle.
Gaz lambasında, çırada ne ya?
He.
He?
Evvel öyleydi.
Kaç çırasını şöyle koyduk. Şöyle.
Tenikenin üstüne neyi?
Ya.
Tenikenin üstüne ne? Onda işleme işlerdim.
Oturup işle işle işledi.
Nasıl hala evimi beğendin mi?
İyi Allah güle güle otur abam.
Amin, amin inşallah.
Allah beklesin oturmak nasip eylesin.
Yavrularımla kafamı soktum içine işte vallahi.
Ha, kurban olduğum Allah'ım zarar ziyanı bunu bunu kanatmasın Allah.
Allah razı olsun kardeşimizden, bacımızdan.
Başka bir şey ağaca ağrı vermesin. Ay iki kızı saldın ha.
He.
Amin, amin.
Bektaş'ın askerliği var dayı.
Kalmadı ona da dört beş ay.
He, dört, dört beş ay sonra gidecek.
He, o sonra da gelir yoklarık.
Dört beş aydan önce gideceğiz de ıcık uzamış.
He, ertelettiler herhalde.
He, ıcık uzamış.
Yani Bektaş'ı yoklamaya da gelirim ben.
Kiminle gidecek, gidecek ya?
Geleceğim tabii, ne olacak gelmeyip de.
Vallahi gelirim Bektaş askeri.
Gelir tabi.
Vallahi evim herkese açık, buyurun gelin vallahi.
Kapım açıktı.
Kapım açık.
Asker kınalarını koy.
Vallahi.
Koyun.
Aman önsünü koyacak, bir beyene bir yemenin nesini
Niye koymayayım vallahi?
Ee,
koyacak.
Oğlum bitecek oğlum.
koy vallahi.
Vallahi şan, şanım şerefimdi.
Evimin direği vallahi. Vallahi.
Asker eğlencesi yap kız bir çalgı çaldır kız.
Bir yere zor.
Bakalım becer.
Nasıl
O zor
Onu
eline
mu?
yapamam kardeşim,
yapsın.
Yapamaz annem.
yapamam.
Eline yap.
He.
Onun da kim var da yapacak?
Başında kim var?
He.
Kim var ben yalnız adamım biliyorum. Nerede ne yapayım?
He, iki görekeni var orada yazık İlda
Vallahi.
He.
da taşta. Orada burada da. Sizin ev var, barkı var iyi bacım.
Aynen.
Ee, herkesin evi var, barkı var.
He.
Aman sağ salim gitsin gelsin asker eğlencesinde ne?
Amin inşallah.
Elinde olur yapan, olun da yapamam.
Allah'ın cümlemizin yavrularını esirgesin.
Herkes yaptı. Bir de eve aldık ilerlerinden böyle mandalina, elma arkadaşlarını eve çağırdı.
Amin.
Çay kahve hazırladık ilave giderken evde yedirdik, içirdik, savuşturduk ne yapalım.
Ee, ne öyle
Şu ileyenleri doldurduk sinirlere koyduk ortaya.
Ne var ince Nuri abla gelip gelmeye? Ben 15 ay yaptım bir buçuk sene.
He, bir buçuk, iki sene.
Altı ay ince.
He, beş
He,
Altı ay.
Beş ay,
ay, beş buçuk ay.
Beş ay, beş buçuk ay.
beş buçuk, altı
He,
hinci ucuz
ay.
bir, ay-
kız, hinci ucuz.
Altı ay.
bir, bir ay izin var, beş ay.
İzin yok altı ay direkt.
Ben de diyorum ki Bektaş'a izine gelme oğlum diyorum.
Tamam.
Bu da
Gelip de
Beş ay sonra geliyor.
gelmedi.
gelip de gelip de ne olacağım diyor.
Bir de atıma geldi gitti.
Eylül'de başladı. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Şubat'ta burada oluyorlar.
Var da burada.
Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'da burada oluyorlar. Şubat'ta gittiler.
Bir yaz boyu gelmeyecek mesela kışa gelecek.
Aynen.
Aman kere gitti sayacağım.
Ne olacak altı ayda ne olacak?
Askerliği o, olmayanın değil mi Kezban'a?
Çalışmaya gitti sayacak. He.
Kezban'a alıştı kaç tane saldı.
On dört tane saldım.
İyisin, nasılsın, hastalığın ne, nasıl iyiyim bayağı.
Vallahi iyi deme, iyi diyecek, iyi, iyi diyelim, iyi olalım.
Devam ediyor, ne iyi geldi. Ne olalım
İyi de değilim.
Aynen öyle.
Ee, hastasın, ben de hasta, sen de hasta, ne olacak işte girip çıkıyor ve tekil tükür
He, hastayım.
Nuriye çay demledi içiyor.
Şeker var, tansiyon var, kolesterol var, kalp
Kalp var,
Vallahi için afiyet
var.
her şey var.
olsun. İyi çay olmuş.
Ee.
Böbrekte üre var, ne yok, her şey var.
He.
He, kanımızda üre var, böbrekler, he.
Üre annemde de var bir hastalığı.
He, aynı, üre varmış kanımızda.
Sen diyalize giremiyorsun iyi.
Annemin böbreğinde. Yine.
Aynı Ramazan'da öyle diyalize giriyorlar işte. Üreden giriyor işte
He işte,
He.
diyalize.
ürelerim yüksek olduğundan
Evet beni
Üreler yüksek oldu.
Diyemem baksana.
beni şey almıyorlar.
Diyalize mi?
Diyalize almıyorlar.
Diyaliz almıyorlar.
Son çare alırlar ince içi görmüyorlar.
Hı Hiç almam ben seni dedi doktor. Sen kaldır, sen kaldıramam dedi.
İlaçlarını mı yutuyorsun?
Bol suyunu içeceğim, ilacını kullanacağım dedi.
Hmm.
Hı.
Akşama kadar ben 3-4 kilo su içerim.
Patlağıyla.
Tabii patlaklarından çok.
He.
Şeker var ya.
Hazır su mu içen?
Hazırda şu oranın suyunu içerim.
Şeyden geliş suyu var ya, he
Şeyden gelir.
Gelişinin varından mı?
He,
oradan getiriyor baba.
Ha.
Mevlüt'üm doldurur gelir.
Motorundan getiriyor.
He, oradan içerim.
Gelmeyecekler.
Sen ne ordun ya Nuri abla sen anlat bakalım.
Vallahi ben de ne öreyim Ayşe'ye gittim geliyorum işte.
YouTube'un bozuldu.
He, YouTube bozuldu, reklamlar çıkmıyormuş. Abonelerim dedi. Bacım reklamların işi çıkmıyor dedi.
He.
Ondan sonra dur dedim.
Sen ne zamandan beri reklamın çıkmıyor? Bayağı biliyor musun ne zamandan beri?
Bayağı evet bir haftadır on gündür çıkmıyor.
15 gündür yok.
Ha?
He, yok yok.
Ben en son sana Bahar'ın evindeyken baktım.
He.
Hiç reklam gelmeden mutfağını temizledin, fırınını sildin.
Gelmez.
En sonuna kadar baktım.
He.
Alışverişe gittiniz, markete gittiniz hiç reklamın gelmedi.
Ha. Çıkmamış çıkmamış arkadaşlar abonelerim dedi.
Ben baktım, izledim ben.
Bacım senin reklamların gelmiyor dedi. Ondan sonra
Hatta Mevlütcan dedi ki bak hele Nuri ablanın baba kanalı aynı Sevil Halam'ın kanalına dönmüş dedi.
he öyle olmuş.
Bizim Sevil'inkinde ayrılar.
Sevil ablaya sordum daha doğrusu. Sevil abla dedim geçen evvel kuruna şeye vardım.
Dükkanı var ha.
Dükkanına mı?
Tuhafiyesine vardım hayırlı olsun diye.
He. He.
Ondan sonra kız Sevil abla ne ordunuz siz ne ordunuz benimki de öyle oldu dedim. İlavetin Mevlüt canı bul dedi.
Ben de Mevlütcan'ı buldum.
He. He yapsın
He,
Sağ ol,
canım.
Allah razı olsun çocuktan da.
var ol.
Ayarlasın ayarlasın.
Ellerine sağlık vallahi.
Yapar bu.
Tabii şey dedi Seval abla.
Ak kızınkini hep yaptı.
İyi vallahi sağ olsun.
Ak kız yengem geçen telefon açtı.
Hı.
İyi.
Gittim ak kız yengemine ak kız yengemin kimliği yaptı.
Ora gitti.
Gelmiş mi ya?
Çocuk mu?
Şey reklam hemen geliyor mu?
He hemen onaylandı.
İyi maşallah iyi vallahi
Onunkini
Sevil'inki
ya.
yaptı.
onaylandı hemen. Tuhafiye de onaylandı.
İnşallah benimki de onaylar.
Gelir gelir.
Silvi,
Vallahi kaç gündür stresten kavam beynim kalkmadı vallahi.
Silvi'ninkini yaptı. Merve'ninkini yaptı.
İyi eline koluna
Hep
Şeyinkini
sağlık
yaptı.
yaptı.
vallahi.
Hmm, Sevil'inkini
Bardağını bir çay sokayım.
İyi, sağ olsun.
yaptı.
Al.
Kimin lan bir diye yaptınız?
Hep yaptı hep hep hep.
Herkesinkini yapıyor.
Hep yaptı. Öyle işte Nuri abla vallahi bize işe gidip gidip geliyor incilik kezbanala çalışıyor.
İyi yapıyorsun vallahi ne
Çalış, evet
Ne hocam
öğreceksin ya.
çalış.
çalışmayanı Allah sevmez, çalışanı seviyor.
Ne öğrenim büyüyüp geliyor kezbanala bir idin iki idin iki idin dört idin dört idin altı idin derken askerliği evlenme şeyi derken
Aynen. Aynen öyle.
Dön.
Vallahi Rafet,
mecbur
Şapka dönüp geliyor.
Bak hele ceketimde, ceketimden şurası
rahmetli Abdullah emmim öyle derdi.
biz de 60'lık alıyor.
düştü. Bir ya tüy şu ceketten kara.
E, o da yan yan da itiyor.
He.
Ha onu bir al.
O 65'e bağlandı mı?
65 işte ondan
Aman vay.
Sıyrılıyor ya bunu
Tüyleri
sonra onu da iki
şunları.
dökülüyor.
He
buçuğunu şey
Onu bir
dokuluyor.
yapar Volkan'a.
elinde yıka ser ondan sonra makineye at.
Bizim dayım
Kızım O da
Ha, ama üç dört kere
o da mı
alıyor işte.
yıkadım ki.
He.
65? Onun sigortası yok iyi.
Elinde yıkayacaktın giymeden önce.
Yok yok sigortası yok.
O da.
Demediler ki.
Mevlüt işte bizim Mevlüt emmininki de işte bizim Merve'ninki de 65'e girmişti daha 6 ay varmış.
He. He.
6 ay so- sonra duracağım.
İşte a- oradan alıyor.
Ben sana hatta diyeceğim o gün.
Bu da iyi girmiş olmazmış.
Yorum yazacaktım. Nuri abla reklamların yok diye.
Daha demiş 6 aylar
Vallahi.
Geri dedim ki Aksaray'dan neydi gelsin
çıkmış. Mart'a kadar bekle demiş. Gelecek Mart'ta
Bizim
köye de nasıl olsa görürüm
alacağım.
Halime de öyle.
dedim.
Bir dahaki
He.
Ondan
Mart gelecek artık.
Bizim
Zaten ben var ya
sonra dur.
Halime yengem çalıyor
azıcık daha dur
He.
değil mi?
Bu Mart geldi bir dahaki Mart gelecek artık.
dur dur dedi damat da. Ben dedim gitmem lazım benim kanalımda bir şey var ben İriyafetine Mevlütcan'ı bulmam lazım dedim.
Gelecek Mart o zaman verecek demiş. Daha bir sene varmış. He.
Kendi kendime he.
Bahar'ın kocasına mı? İyi demişsin canım
Ha.
Tuğla sarmıyordu anne ille dur.
olsun.
Orucunu ne şurada çıkar. Öyle git.
Sen buna uğramayınca duramam ki.
Bahar mı Ayşe mi?
Ya şeyin Bahar'ın Aksaray'da
Aksaray'da Bahar'a değil.
Bahar'a mı gittin?
he.
Ha.
He.
Sizin Emine nerede?
O da Aksaray'da.
O da Aksaray'a geldi.
Aksaray'da.
He he.
Emine de Aksaray'a geldi.
He he.
He bizim bacı da Aksaray'da.
O Toki'de mi?
Yedi ay, yedi ay olmuş.
İki mi oldu çocuğu?
Yo yo.
Hı.
İyi maşallah iyi.
İki, bir kızı bir oğlu var. Bir kızıyla bir oğlu var.
Aman bir kızı var pamuk şeker künyeden içeceğim ona.
İyi maşallah maşallah.
Daha şu kadar.
Oğlanıcık yaramaz değil.
Oğlan nasıl ama oğlan.
Oğlan arsız.
Sen şey ettikçe görüyorum ben seni şeyde.
Ee, şöyle der der kaçar YouTube'dan arkaya
Oğlanı seviyorum ben oğlanı.
Ee,
ona.
Dayı diyor ne dedim şöyle dedim YouTube'a diyor. "A- Anneannemi gördüydüm diyor anneannem şöyle etti diyor YouTube'a diyor. Ben de diyeceğim dayı çek diyor. Çekerken de koyup kaçıyor. Çekme
utanıyor.
Ya be, beşe girmedi.
diyor.
Te, şey, Temmuz'da bitecek beşi daha.
İyi maşallah maşallah Allah'ım esirgesin inşallah.
Dört buçuk yaşında. Kız da işte beş aylık.
Vallahi Mevlütcan'a dedim sen arayınca dedim ki Nuri ablan kanalı bozulmuş Mevlütcan dedim.
Kız beş aylık da. Konya'da yattı kaç ay?
Nuri ablan arada dedim.
Üç ay Konya'da yattı. Yedi ay on gün yattı, yattı.
İrem alamı da al gel Mevlütcan yapsın beni dedim.
Panzehirle bir şey yok diye hemen ameliyatla
Hemen haydi gidelim haydi gidelim. Yemeği ortada
Vallahi sağ olsun
aldılar.
koydu.
annem Allah razı olsun
Çocuğu kuvvete götürdüler.
Vallahi yemeği ortada
vallahi.
İşte orada üç ay yattı.
koydu kalk gidelim Nuri ablama dedim.
Vallahi sağ olsun.
Ülfetlerin torunlarıyla, bostanların.
Onlarla yattı, onlarla girip çıktı.
Allah ömürlerini uzun etsin ya
Mevlütcan'ın bardağı nerede
İnşallah.
Rabbi.
dökelim? İç oğlum niye içmiyor?
İçmez ki. Bir bardak içer içmez.
Sevmez mi? Ha.
Yo içmez çay hoşlanmaz. İş yerinde de öyle. Bir bardak kağıt bardağı doldurur içer ondan sonra bir diğer
Evvel
Bu da gidiyor, iyi.
içmez.
Bu da mı gidiyor işe?
üç tane ne içeride?
He.
İyi maşallah.
Evvel içeride üç dört bardak içmiyor, ne, ne içmiyor.
İyi gidiyor orada nasıl?
Çalışıyor.
İyi, iyi.
Gözlerinin içinde orada gitmedi mi sorarlar.
İyi lan vallahi gitsin
Devamlı.
Vallahi çalışıyor altı ay bitti Nuri abla.
Benim Bektaş da Ankara'da İrem.
Kim götürdü?
Bir ay olmadı daha gideli.
Biz de işte ta senin bura bir
Vallahi öyle gitti hala kurban iki kişiyle de kim götürdü bilmiyorum.
18'de var mı?
Barış'a bir ay oldu iyi.
Var var.
senin bura bir takipçi getirdiydim ha.
Onlar mı gittiler?
Ondan sonra gittim.
Dayısıyla mı gittiler?
Barış Başarı da o şeyde.
Annen alapakla çırpıyordu.
He.
Alapakla ekliyordun ha Kezban ana.
He.
Ta ben o zaman buraya geldiğimde o zaman başladık biz işe. Tam altı ay oldu.
İyi maşallah he bayağı olmuş.
Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Ocağın beşinde, e, A- Eylül'ün beşinde başladım. Ocağın beşi. Beş ay bitti, altı aya döndü.
Altı ay yedi ay oldu bunlar başladı.
Altı ay olmuş.
He.
Ta Temmuz'da başladılar.
Olsun evet olsun vallahi.
Gidip gidip geliyor incilik ne bileyim.
Sigortalı iş değil mi?
Sigortalı
Evet.
İyi, iyi, iyi.
Kezban ala.
Sigorta.
Sen ne olup ne yapıyorsun ya başka?
Vallahi ne uğrayayım işte girip çıkıyorum.
Ne olacak ya? Ben koydum ayağımı dur.
Ayağını koyuyor ya çıkma.
Kendi halimde.
Ağrıyor.
Kâ yatıyorum, kâ kalkıyorum.
Hani benim gibi.
Icık burada, ıcık orada de.
Ee,
Hani benim gibi.
Gelip geçinip gidiyordu. Görüyorum canım YouTube'da te- televizyondan açıyorum. Annem çıkamıyor bu sene benim eve biz Mevlütcan'la akşam oldu mu? Bakarım hep açarım.
Merdivenlerden çıkamaz gayrı çıkamaz.
Hı. Bu sene çıkamıyor.
Hiç çıkmadım bu sene.
Çıkamam çıkamam
aşağı evde misin?
Aşağıda iki
ben.
Açtım.
odası var iç içinde. Arkadaşlar siz de ne ordunuz ne yaptınız?
Şimdi yatağım, yorganım, eşyam, kayıtım var,
Sohbetlere dalıyor Nuri ablayla bazı
Nasıl
kapım
bazı.
dağıldık iyi
Önünde de klima,
Ee, e,
koyu sohbet koyu oldu.
önünde de televizyon, büfe, kanepe oturuyorum zobada.
Ee,
Sağlığınız sıhhatiniz yerinde mi can dostlarım nasılsınız?
en iyisi o.
Değerli arkadaşlar, kıymetli bacılarım da.
Allah'ım sağlık, sıhhat versin inşallah hepinize canlar. Kurban olduğum Rabbim hastalarımıza şifa versin, dertlerimize deva versin inşallah.
amin.
Sor, önce sağlık Rafet, önce sağlık.
Hastalıklarımızı iyileştirsin. Kimsenin burnunu kanatmasın.
Niye fırını soba kurmadın bura?
Ben bu taraf
Kimsenin gül yüzünü soldurmasın.
O şu anda.
fırınlı.
Soba iki.
Niye orada oturmuyorsun ya?
Rafet ora çok çabuk soğuyor.
Büyük mü oran?
Peceden peceden üfürüyor yil.
Burada var peki.
Şu yandan.
Bak burada yok. Bura iyi.
Pence, şu yanın penceresi.
Şu annemgilden taraftarınkinden nasıl üfürüyor peceden yil.
Orayı demek ki boğaz alıyor.
Bir de bura küçük ya çağır
He. De,
Bir yan, bu yan nere annem gibi şura duldalı, orara boş olduğundan.
dün var ya o yanda kaldım dün İriyafet soba.
Hmm.
Kafan ne üşür.
Abo kulağım ne donmuş.
Yemeniyorsun de yat.
Dörde kadar soba yandı. Abo saat yedi olmuş gözümü açtıydım. Kulağım ne donmuş.
Kafan açık yatma.
Burada yatamam.
Ben burası sıcak.
Burayı şurayı. He.
O sobayı buraya kursan daha iyi olur.
Ya şimdi başta İriyafet.
Esas bu değil.
Bura Bektaş'ın odası. Yarın Bektaş gelir mi? Burada yatar.
Ha.
Ben de o yanda yatarım. O gitti diye yani sobayı da geri döndürmedim anla.
Ha. İyi ama e, bekar sobası böyle olur.
E Bektaş'ın odasının sobası bu işte.
Yeter
İyi iyi iyi.
O
olsun bu kadar olsun.
Yine de yapmışsın bu kadar yeter
yanda da fırın yok.
Çörek neydi o
valla.
Vallahi işte yaptık içine girdik.
yanda da bacım olsun. Yeter.
Böyle.
Askere gittim yarın Bektaş'ın gelin alın. Bir göz odaya geçen ora, burayı verin, orayı verin, orayı verin, mutfağa da.
Şu aşağı taraf var ayrı evet o neciplerin du Aa, şey ettim de inşallah bir şey olmaz bana.
Yo Necip abim gelin duvarının yanı.
Yanlış anlamazlar he.
Yo yo Namazını.
Onların duvarının dibi var ya.
Necip abimin.
Oram ya.
Oraya he bir oda yaptıracağım büyük diyorum. Hani bir de he bir de şöyle banyo mutfak yaptırayım.
Kendine mi? Banyo tuvalet yaptı.
Ha bir
He.
Necip abimgilin aşağı tarafa doğru
hayır bir
He he.
He duvarın
salon bir
bahçeniz var ya.
dibine yaptırayım diyorum.
sen bana bak bir salon bir oda bir mutfak yeter oraya.
He, Nuriye
He ondan sonra
Necip abimgilin Necip abimgilin ora bahçe yaptıydın.
içmem ben kızım katma.
Şu aşağı diyorum he.
he ha o duvarın dibine ya.
Orayı
Kezban halamın bahçesi de o yanda.
He.
Anne iş niye iş mi?
İçmem yok.
Hani bostan ne ettiydim araya?
He he Necip abimgilin duvarının üstü biliyorum biliyorum.
Ha o araya. He.
orası sana iyi olur işte.
Ben ne, Tülüngemin evine Tülüngemin evine gelince gördüm bahçeni ben.
Bektaş burada otursun. Ben de orayı
Soğanın ne dikiliydi orada gördüm.
He.
Tülüngeme de hatta sordum da dedim Nuriye komşunun evi.
Al Nuriye'm içmem ben.
Hani yanlış ne anlarlar diye bu, bu çekiniyorum ne oluyor?
Yok canım niye yanlış anlasın Necip abim beni?
He. Hani.
Yok canım ben hani ev yaptıracağım diyorum bir şey demiyorum ki.
He, ora duvarın dibine düşünüyorum.
Onu da destekleyeceğim burada Necip T- Tavı. Halamın oğlunun arkasındayım ben.
He, güle güle.
Gittiğim yerlerde toplayacağım oyları sana. Halamın oğlu hiç korkma. Arkandayım senin hiç. Vallahi. Halamın oğluna buradan selam olsun hissi deme duyulur.
He.
Bacığın oğlu olur niye?
He.
Bir şey demiyorum ki.
Mecbur vereceğim.
Yineyim ben. Bir şey demiyorum ama duvarın dibine mi yapacak diyorum.
He.
Ne diyor.
He.
Nuri abla diyor ya çekiniyor yazık.
O duvarın dibine şöyle.
Ne olsun diyor yapacak diyor.
He.
Ne oluyor? Burada Bektaş otursun ne yapayım?
He olsun.
He.
Duvarın dibine şöyle.
Aşağıda var evde orada al al.
Aşağı.
Eski ev.
Orada Bektaş oturur mu ya?
Oran uçuyor kız ne olsun orada.
Oranın evinin onun ayrı yok, evdeki ayrı yok.
He, ora be olmaz, ora Bektaş olmaz.
Bura oturur
Orada uçuyor.
Oranın düzeni yok.
Bektaş. Bu da iki oda yapar şunu aşağı.
Aynen öyle.
Bunu gitmem bunu koyup gitmem Bektaş. Yok yani orada orada ayrı oturursa diyorum yani.
Yok yok. Hı, ev ya. Ben de orada duvarın
Yok.
Ne yapacak işte ya ev 50 TL mi olacak.
dibine yaptırırım. Vallahi.
Yok yani hiç gelinler ayrılıyor ya ondan diyorum.
Aynen öyle.
Bizim ev çok büyük. Ne var?
Ayrı otursun hala.
Senin ev iyi.
Evimde otururum ben.
A- Aynı var
Burada da
Ee,
ha, okul gibi,
otursun.
burada iyi, orada iyi.
okul
He.
Senin ev büyük Kezban'a da ekmek aldığında Nevşehir'den ekmek getirdim.
Bizim aynı okul, okul gibi vallahi billahi.
Senin ev büyük mü okul gibi mi?
Anamın evi pek büyük abo.
Ha.
Vallahi okul gibi.
Yani sıcak olur mu?
Olur.
Olur.
Gör,
Oturduğumuzda da
Çatılar
daha hiç
büyük.
neyim var bunların çatıları neyim.
görmedim. Hiç görmedim evini.
Gel de oturalım bir gün.
Bir de bir gün de
Görmedim ki.
Onu Kezban halamın evine ben Nevşehir'den sen ekmek aldıydın ya Erdal abigilden.
anama gel.
He.
He.
Ekmek getirdiydi.
Oradan yuka getirdiydim yuka ekmek Kezban halama.
He.
Ta arkada bucakta mutfağın evi, gayet evi var içinde.
He.
Sen iki kere geldin benim eve.
Büyük büyük anamın evi pek büyük.
He, bir de şey geldiydim ben.
He.
Ee, dur bakayım ben niye geldiydim bir de.
Vallahi gel. Nuriye'nin için gelmedin mi?
Bir de Nuri Abla'nın kanalını yine
He he he.
He.
ayarlamaya böyle geldiydim. O da senin oradan buranın inşaatıdır.
He.
He, o zaman anamgildeydim iyi.
Ya iki kere. Bir de takipçimi getirdiydim.
İki kere geldim. Hı hı.
He takipçim getirdim.
Ankara'dan takipçiler geldiydi.
O zaman geçtiydim
Hatta üç,
E o zaman yine geçmişimizsin.
iyi evime. He geçtiydim.
üç kere geldim bizim buraya. Bir bura, iki benim evim.
İki de senin eve geldiydim.
He.
Getir ya hadi. Pasta var vallahi getireyim. Yersen
Yo yeter yeter yeter.
Daha iyi lan. Şunu iyi lan.
Mevlütcan yersen vallahi getireyim pasta var.
Ben yemiyorum ye şunu.
Ha şunu yeme
Var var var.
Şunları ye oğlum vallahi ye.
Kız da anam kim yiyecek pastalarını?
Yavrum yiyin ya ben de yiyen yok.
Yedik yedik.
Bir bitecik kendimim vallahi.
Yedik yedik yeter.
Şu tezlik alayım hatırına bir tane.
Yi vallahi yi vallahi.
Gidik arkadaşlar buyurun gelin.
O yine bana yasak.
Oturalım arkadaşlar Nuriye'nin evindeyik bu önde.
Nuriye'nin koy hayatının evindeydik.
Eyvallah ne olacağım. Çok uğraştım bunun kanalı da açılsın diye sevgili takipçileri.
Öyle Rafet öyle. Allah razı olsun vallahi Aksaray'a neye gittik.
Serpilik olmadı. Rahmet serpilik olmadı.
Serpil ablanın kızın kimi?
He, o yapamadı yavrum.
Onunki olmadı ya açılmadı.
Ama biz bu Nuri ablayla üç kere gittik Aksaray'a.
He.
Hı.
Ayarlatmaya. O zaman Mevlütcan bilmiyordu inci belledi gayrı. Hiç gitmemince ayarlar verir, yapar her şeyimi.
Mevlüt Can İnci meseleye YouTube'u boşluğuk diyelim. Meseleye diyorum hani boşlama imkanı yok da.
He.
Kapatabilin niye?
Kapatır tabi.
Kapatmayı da biliyor musun?
Aynen.
Ha iyi vallahi.
O maili kapatacağım işi yok ki
İnşallah.
Maili kapatma değil.
sileceğim kapatacağım.
Maili kapatsan orada gene görünür. AdSense'ye gireceğin videoların hepsini sileceğim.
Ha.
Üstten kullanıcıyı kapat diyeceksin. Eminsin. 3 tane şey gelecek sana.
Bak biliyor çocuk.
Mailini, şifreni, telefon numaranı kapat.
Bilir canım bilmez mi?
Öyle bir şey olduğunda Mevlüt Can'ın şey derik ana.
Niye kapatacağım?
Geri kapatın onu.
Kapatam kapatmaya imkanım yok da yani.
Kapatma niye kapatacağım?
Meseleye diyorum İrafet Hanım, meseleye diyorum.
Kapatmazsınız. Açtınız mı kapatamazsınız.
Eyvallah alıştık
Alıştınız.
Kapatamazdık biz onlara alıştık onlar bize alıştı.
alıştık Mevlütcan. Vallahi alıştık arkadaşlara. İki ümit atmadım mı vallahi yazıyorlar Instagram'dan olsun Whatsapp'tan olsun.
Ne yapmayayım?
Bacım iyi misin hastaneye misin diye Allah razı olsun.
Şimdi yaş atmayın.
Vallahi he.
Rahatsız, bazen rahatsızlanıyorsun ya.
He ondan işte sorarlar.
Kapten hastane kapten.
Ne?
Kalp tansiyon tansiyon he.
Dakikayı saat bozuk aynı yer işte pilavı.
Hinci iyiysen yarın hasta ol.
Evvel kun sen beni bir göreydin.
Hemen yıkılıyorum.
Annemin orada bir tane salatalık turşu yiyeyim, salata turşusundan tek bir tecik yuvarlak yarımdan.
Hemen yıkılıyorum ya.
Tansiyon var mı?
Yumurta pişirdi, yumurtaydı.
Yarından yedim yumurta yedim bir tane. Kay- Pişirdiler cicik yumurtanın kenar.
Tansiyon.
Apo. Acil de açtım gözümü.
Evet turşularım.
Tansiyonum kaça çıkıyor?
Turşularımdan bir tane yiyemedim korkuyorum.
Duruyor benimkiler de duruyor.
Tansiyonum yükselecek diye.
Patlaklarda kurdum da böyle.
Ben de yiyemedim. Tansiyonum yükseliyor.
Bektaşir işte çocuk kızlar yer geldiler gittiler.
Yükseliyor tansiyonum.
He, bir şey ne geldim hiç atladım.
Bak hele bir gözlüğümü bile unutmuşsun evde. Gözlük evde kalmış.
Evde mi bağlım?
Hipertansiyon.
Evde.
Aşağıda mı?
Yukarıda.
Benimki hipertansiyon seninki de mi ondan? En
Hı.
Bana dedi ki dahiliye doktoruna gideceğim dedi.
tehlikelisi.
Seni tansiyon hapına bağlayacak, rapor çıkaracak dedi.
Yo yo gittim daha kalbim bu.
Kaç senedir yutarım ah kaç sene.
Bu elleri gider yo ben öyle yuttum 20 sene yuttum da bakma oldum.
Şişiyor ayaklarım ne Nuri abla bak.
Sen bir git evet sen bir doktora git o zaman.
Bak. Bak.
Bu kalpten de şişer o.
Bu böbrekten de şişiyor.
Şişiyor. He şişiyor.
Böbrekten de şişer, kalpte, kalp olunca da şişiyor.
Şişiyor ayaklarım ne?
Çık bir de bardağın çay dökeyim, çay nasıl iyi olmuş
Şişiyor,
Tansiyon
bir hele bir.
şişiyor.
hapımız böbreğe bitiriyor.
He benimki bitirmiş işte.
Abo.
Ben de devamlı onu yutuyorum.
Ben de yutuyorum kaç senedir o tansiyon hapını.
20 sene yuttum o beni mahvetmiş.
Ama haydi yutma, yutmasan ne olacak?
Yükseliyor diye yuttum yuttum da böyle oldum. Keşke yutmasaydım.
Hı.
Olacıya varmış Kezban'a la oldu diyalize giriyor.
Kalpten gittim.
Yapacak bir şey yok. Diyal...
Öyle.
11 sene oldu.
Geç de bak. Geç. Geç.
Ben Nuriye şekerimi sonlandıracağım videoyu ona kalktı.
Diyor bir de şöyle diyor.
Ona kalktı zaten.
Ha.
Ona kalktı kapatmaya.
Telefon geldi ya onun için baktı şu.
Neyse değerli izleyicilerim bizim sohbetimiz daha çok olur.
Vallahi sohbetimiz koyu.
Bugünlük videomuzda Nuriye ablanın buradan olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.
Dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun.
Rafet'in kanalında kalın.
Arkadaşlar Kerziban halamın, Nuriye'nin hepinize, herkesin selamlarını iletiyor.
Çok çok selamım var.
Can dostlarım, hoşça kalın, dostça kalın.
Selamlar olsun hepiniz arkadaşlar. Can, ca- benim canlarım, canımsınız siz haydi.
Rafet'in kanalında kalın, seviliyorsunuz. Bay bay.
Allah'a emanet olun.
Haydi görüşürüz. İyi akşamlarınız olsun.
Rafet'in kanalında kalın.
Rabbime emanet olun canlar, bay bay.
Haydi bay bay.